Napoli'nin Sessiz Kraliçesi, Maria Licciardi'nin gerçek hikayesi. Napoli'nin Secondigliano mahallesinde doğan Maria Licciardi, 1951 yılında dünyaya geldi. İlk bakışta sıradan bir kadın gibi görünüyordu. Ama bu görünüş, İtalya'nın en acımasız mafya örgütlerinden biri olan Camorra'nın kalbinde yükselen bir fırtınayı gizliyordu. Kardeşi Gennaro Licciardi, Camorra'nın kurucu liderlerinden biriydi. Onun 1994'teki ölümünden sonra klan içinde güç savaşı başladı. Erkekler taht için yarışırken Maria sessizce sahneye çıktı, konuşmadı, emir vermedi, sadece izledi ve sonunda herkesin sustuğu anda konuştu. Camorra tarihinde ilk kez bir kadın, Secondigliano İttifakı'nın lideri oldu. Maria'nın liderliği, Camorra'nın yapısını değiştirdi. Uyuşturucu ticaretini yeniden düzenledi. Kalitesiz mal satanları cezalandırdı. Fuhuş ağını kontrol altına aldı, kadınların güvenliğini gözetti ama bu, onun acımasızlığını gizlemedi. Diplomasiyle klanlar arası çatışmaları çözdü. Onun döneminde Camorra daha sessiz, daha organize ve daha ölümcül hale geldi. Basın ona La Piccerella dedi, küçük kız. Ama Napoli sokaklarında onun adı korkuyla fısıldanıyordu. Telefon kullanmazdı. Emirlerini aracılarla iletirdi. Onun sessizliği, kurşunlardan daha keskin bir silahtı. 2001 yılında ilk kez tutuklandı. Yıllarca kaçak yaşadı. 2021'de Roma Ciampino Havalimanı'nda İspanya'ya kaçmaya çalışırken tekrar yakalandı. Şu anda İtalya'nın en ağır ceza rejimi altında tutuluyor. Bu sistem, mafya liderlerinin dış dünyayla tüm bağlarını koparmak için uygulanıyor. Maria Licciardi'nin hikayesi sadece bir suç öyküsü değil. Bu, sessizlikle kurulan bir imparatorluğun, stratejiyle yönetilen bir karanlığın hikayesi. Napoli'de hala onun adı geçiyor ve sokaklar onun sessizliğini hala hatırlıyor.